Evet arkadaşlar, yine kanalda yenileceğim bir rakibim var. Abla ağzımdan öyle kaçıyor bazen benim.
Olur öyle şey.
Duygu ablamla bir sene önce Instagram'dan bir Reels'ını izledim ve direkt böyle yaptım. Ben bu ablama ne yenilirim dedim. Yazdım ama işte sakatlıklar oldu. Çünkü kendisi aktif oynuyor hala Beylerbeyi'nde. Ben de şimdi dedim kadınla video çekerim, sakatlanır, bir şey olur. Bunun vebali üstüme kalmasın. Öyle denk gelemedik. Bugün beraberiz ama abla.
Evet.
Bugün
Sonunda buluştuk. <laughs>
beni yeneceksin gibi hissediyorum.
Bakalım.
Bu kanalda daha önce Mike'la yarıştım. Yabancı bir kaleci. Yenildim. 5 yaşında kaleciye yenildim. 9 yaşında kaleciye yenildim. Hep yeniliyorum genelde abla ben.
Bir de bana yenil o zaman.
O Allah'ın emri abla zaten.
<laughs>
Abla nasılsın öncelikle? Hoş geldin.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen hoş geldin.
Nasıl gidiyor sezon? Hoş bulduk.
Sezon güzel gidiyor. Lig devam ediyor biliyorsun. Maçlara devam.
Buradan da Beylerbeyi'ne başarılar diliyorum.
Evet. Şampiyon olacağız.
Umarım.
Vazgeçmek yok.
Umarım.
<laughs>
Ben Beylerbeyi'ni tutuyorum kadın liginde. Kadın lig. Abla ne ligin adı ne?
Kadınlar Süper Ligi. Güzel Kadınlar Süper Ligi.
Oğlum çok da zor değilmiş düşünsem. Biliyordum bu arada. Benim var arkadaşlarım oynayan.
Aynen.
Hepsine buradan size Başak Kaptanıma selam olsun. Abla hazırsan biz bir ısınalım.
Sınav.
Başlayalım. Oğlum ben korkuyorum biraz.
Tamam.
Çekindim. Abla şimdi şöyle yapacağız.
Korkma.
Benim videom ya. Ben kurguda olsa kazanayım, tamam mı? 2-3 tane.
Tamam tamam.
Daha başlamadan.
A few moments later.
Ne oldu biliyor musun? Buradan topu aldım, pası. Buraya vereceğim. Aldım, verdim, adımımı attım. Şurası yırtıldı.
Adım atarken.
Alakası benim sakatlıklarım çok acayip.
Bunu konuşalım abla. Benimki de.
<laughs> Out atarken ön çapraz bağı kopardım. Ve vurduğum ayağı, destek ayağı değil yani. Vurduğum ayağı diz böyle döndü bir anda havadayken.
Abla yine mantıksal olarak açıklanabilir bir sakatlık.
Tabii.
Ben sana sakatlandığımı söyleyeyim mi? Tuvalette.
<laughs>
Abla cidden tuvaletten düştüm.
Düştün.
Düştüm.
Nasıl düştün ya?
Abla onu anlatamam ya.
<laughs>
Hani iki tür çeşit tuvalet var ya. Bir Alaturka var, bir Alafranga var.
Evet.
Alaturka hani eski usul, Alafranga oturarak.
Aynen.
Ben onun tepesine çıkıyorum.
Why they smile? Why?
Oturarak yapamıyorum. Dalga geçmeyin yorumda. Abla bir gün öyle çıktım ya işte tak bir kırıldı klozet.
Kaydı.
O parçacığı benim popoma falan böyle belime melime sakatlandım.
Eyvah.
Daha benim çok garip sakat motordan düştüm video çekerken. Senin gibi işte şu çektim şu çekerken attı. En kritik omuz zaten onu direğe vurdum. Onu herkes biliyor.
Direğe vurup
Kapsülü yırttım abla bak.
ah, çıkıyor mu peki?
Çıkıyor çıkıyor ara sıra. Geçen metroda çıktı.
Takıyor musun böyle? <laughs>
Vallahi abla geçen metroda çıktı. Adam bana çarptı, omzum çıktı. Böyle adam ne oldu kardeşim? Abi omzum çıktı dedim. Adam böyle dedim. Abi korkma bekle dedim. Şöyle şöyle yaptım. Yerine oturdu böyle, adam da şok oldu.
Şey gibi, Iron Man.
<laughs> Vallahi öyle abla.
<laughs>
Salak sakatlanmaları ben meşhurumdur abla.
İşte o bende de var ya. Yani adam akıllı sakatlanmalarım yok. Böyle nerede saçmalıklar bende?
Abla dur şimdi çağırma dur. Evren, manifest bir şeyler öğrettiler bana.
Yok. İptal. <laughs>
<laughs> Onu yeni öğrendim abla. Yukarıya bir şey diyormuşsun. O karma, evren, mevren bir şeyler dediler.
Dua olarak.
Allah'ım umarım 1 milyon olurum bir an önce. O yüzden abone olun arkadaşlar artık yeter.
Amin.
<laughs> Abi. Abla hazır mısın?
Hazırım. Sen?
Yok hazırım abla bir dakika. Eskiden yapabiliyordum işte bunu.
Hop.
Sahada.
Kalecinin ayağı iyi olmak makbulmüş abla. Sizde de öyle mi?
Evet.
Yalnız ben ne kadar cinsiyetçi konuşuyorum videoda ya.
Ya şöyle, şimdi eskiden futbol anlayışıyla şu anki çok farklı.
Tabii tabii.
Şu an hani kaleciler de artık stoper gibi kullanıldığı için yani ayak önemli.
Abla ben Mustafa Hoca ile dün konuştum.
Hı hı.
Saygılar hocam, bugün burada yok işlerinden dolayı.
Evet maalesef.
Senin ayaklarının çok iyi olduğunu söyledi.
<laughs> Ben
Yani dedi sen top iste ağzına teslim atıyor dedi.
biraz öyle.
Ay ablam mütevazi de bu arada.
Ya şöyle, çünkü ben küçükken antrenman biterdi. O zaman Gazi Üniversitesi'nde oynuyordum. Bir arkadaşımız var aynen.
BESYO mezunusun. Ben de Kocaeli.
<laughs> Ben de Kocaeli mezunuyum bu arada.
Aa, abla birazdan akraba çıkacağız.
<laughs> Gazi'de de okudum. 2 yıl antrenörlük okudum Gazi'de. Sonra Kocaeli öğretmenliğe geçtim.
Hı hı. Hangi yıl abla?
Kocaeli'den mezun. 2008-2012 Kocaeli. Öyle yani antrenman biterdi. Biz ekstra direkt vurma çalışırdık. Ya orta saha oyuncusuydu arkadaş da. Ben de onunla direkt vurma çalışırdım.
Var ya abla, Volkan Demirel'in öyle bir şey. Vuramıyor, o gelip vuruyor gidiyor, tak tak gidiyor.
<laughs> Aynen.
Öyle bir şey mi?
Tabii.
Çok ben böyle size video çekince ben duygulanıyorum ya. Keşke ben de top oynasaydım hala.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorum.
Arkadaşlar benim en korktuğum video bu. Çünkü Duygu ablam bir şey olursa var ya beni yaşatmazlar. Beylerbeyi halkı beni affetmez. Ay. Abla bugün 3-4 tane challenge yapacağız. Neden tam sayı vermiyorum? Sen yoruldun lan bu video biter abla. Yok öyle bir şey yok. Gol oldu.
Gol oldu.
Sen yoruldun lan bana dedi Emir bitti, bitti hemen video.
Tamam böyle şöyle.
Aynen onu ben de çok yapıyorum. <laughs> Abla peki harbiden bir şey soracağım. Hiç yaptın mı? Mesela bir maça çıktın. Beylerbeyi'ne değil kesinlikle. Eskiyi konuşuyoruz. Eskiyi konuşuyoruz. Baktım böyle iyi değilsin. İki tane de hatalı gol yemişsin. Şunu yaptım mı abla? Golü yedin.
Hiç yapmadım.
Harbiden mi? Ben de hiç yapmadım.
Hiç yapmadım. Aksine topal topal topa gitmişliğim çoktur yani bu şekilde. Hani bırakmam.
İşte kaleciler böyle insanlar diyorum, kimse anlamıyor. Şey sözünü bilirsin o zaman abla. İnsanın delisi futbolcu.
Evet. Futbolcunun delisi kaleci.
Biliyor biliyor. Abla şimdi o zaman ben ilk challenge'ımızı açıklıyorum sana. Net challenge.
Tamam. Okey.
Buradan başlayacağız. Nereye kadar gidersek sadece fileye değmesi gerekiyor topun.
Tamam.
Yani şöyle.
Anlaştık.
Şu yani abla. Bu daha zor bir şeydi.
Tabii zor.
Sadece fileye değecek abla.
Okey.
Hazırsan başlıyorum ben.
Hazırım.
Hatta bence birlikte başlayalım.
Okey. Alayım ben.
Ablaya bir şey olursa var ya bizi vururlar, vururlar. Abla başlıyorum ben. Aman abla iyi misin? <laughs> Hayır hayır.
Aa!
Evet şimdi net challenge'a başlıyoruz abla. Lütfen. Önce sen başlar mısın? Lütfen vuramam ben.
Tamam. Başlıyorum. Hazır mısın?
İnşallah atamaz. Ha? Tabii hazırım abla. Gördün mü? Rabona falan yaptım. Evet ikinci hakkındasın abla.
Başlıyorum.
Çok cool atıyor ya. Ben inanmıyorum yeneceğime.
İyi bari 2'de 2 yaptık, erkekliğe bok sürdür.
Hadi bakalım.
Sen dalga geçiyormuş gibi hissediyorum ama neyse.
<laughs> Bravo!
<laughs> Abla istesem yapamam onu ya.
Yaşasın. Gerçekten.
Abla bir hak daha ver.
Hani buraya kadar gelecekti?
3'te eğlenmeyeyim, bir hak daha ver. İkimizin de bir kaçırma hakkı olsun mu?
Aslında. Tamam hadi olsun.
Tamam, oh be. Niye öyle oldu ya?
Kaldığımız yerden devam.
Arkadaşlar Allah razı olsun, Duygu ablam bir hak daha verdi.
Kaç tane?
Onu utandırmamak lazım.
Bravo. Şimdi 4'e geçiyoruz galiba.
Ben abla şuraya kadar kendime sana eşlik edebilirim diye düşündüm. Oraya gidemeden eğlendim ama sen bir hak daha verdin. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Bakarsın ben elenirim.
Öyle bir şey yok abla.
Bak.
Bir hakkın daha var, bir hakkın daha var. Evet Duygu abla şimdi ikinci hakkında. Burada işte Duygu ablaya yol ayrımına girdiğim yer. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben burada iptaliniz yok. Şaka yaptım abla, ben uzaklaşınca daha iyi vuruyorum. Atarsan kazanıyorsun abla.
Hadi bir hak daha. Hadi bir hak daha.
Yok yok o kadar da değil, o kadar.
Hadi süttensin sen ya.
Hocam o kadar.
<laughs>
Abla atarsan kazanıyorsun.
Buradayız değil mi? Hadi bakalım.
Buradayız. Hiç kızmadım ki.
Sakin ol şampiyon.
Abla benim sakatlığım var da.
Tamam bitirelim o zaman. <laughs>
Evet ilk etabı her zaman klasik olduğu gibi kaybettim. Ama bence ben var ya duygusallığın köpeği olmuşum, bilerek yapıyorum.
Olabilir.
Bence hoşuma gidiyor benim bu.
Şey gibi küçük Emrah.
O kadar da değil abla, ne yaptın?
<laughs>
Sededet içinde yaşıyormuşum gibi.
Olabilir.
Zaten herkes artık kızmaya başladı. Abi bu kadar yüzüne boğdun bizi. O zaman takip etmeyin kardeşim. Abla şimdi bunun normal ayaklısı oynayacağız. Yerden de oynayacağız.
Okey.
Hazır mısın? Bununla iddialıyım ama.
Tamam hazırım. Hadi bakalım. Hadi deneyelim.
Ben başlıyorum.
Hadi ben de başlıyorum.
Bu tek hak.
Tamam. Sıkıntı yok.
Tabii sıkıntı yok. İdmanlısın tabii. Ayağımı yere vurdum. Çok korktum.
Nasıl başardın?
Çok korktum. İki alçak atış geldi.
Çok alçak.
Abla ben bunda orta sahaya kadar giderim bu arada. Gidemedi.
<laughs>
Abla senin için o zaman.
Wow. Çok güzel.
Aynısını yapma abla. Şimdi bir şey olur bak.
Yapamam.
Benim oldu galiba çünkü. <laughs>
<laughs>
4. Abla uğurlu rakamın var mı?
Bir.
Her zaman bir numarasın ablam benim.
<laughs>
O zaman. Aa! Ya bu neden oluyor? Ayağımı yere vurdum. Abla atamaz. Belki sen de atamazsın. Dur bozmayacağım hiç. Hiç bozmayacağım moralimi.
Atamaz mıyım?
Kötü enerji.
Gönder orada.
Evrene karma. Kötü enerji. Bu sahada bir şey var arkadaşlar. Ayağımı yere vurup duruyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abla tebrik ederim. Tamamen hakkındı.
Ben tebrik ederim.
Orada zaten salakta bir kere vurmuştum. Gördün.
Evet.
Şaşırdı hatta. Ben böyle ağır az bir adamım.
Neyse ki sakatlanmadım.
Abla sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Yalnız ben abla.
<laughs>
Abla maçlardan önce totemin var mı?
Var.
Ne yapıyorsun?
Şarkım var mesela, onu dinlerim.
Abla ne dinliyorsun?
Demet Akalın sana değer.
Abla benim de var bu arada totem şarkım. Merak etmedin, sormuyor.
Neymiş?
Abla yalın. Benimki geliyor. <laughs> Ama ben Yalın'ı çok seviyorum ya.
Yalın, evet.
Ama arkadaşlarım çok bu duruma karşı çıkıyordu. Ben mesela onlar şey dinliyor böyle. Bir şey dinliyor, ben açıyorum orada işte benim kim.
<laughs> Ben de 90'lar dinliyorum. Ben de çok dalga geçiyorlar.
Mansur Ark inadı bırak hep dinlerim maçtan önce.
Evet.
Ama başka böyle değişik bir şey. Ben mesela hep aynı iç çamaşırını giyiyorum. Bütün sezon boyunca.
<laughs>
Hangisiyle başladıysam onunla. Yırtılıyor, anneme diktiriyorum.
Saçımı boyarım maçtan önce.
Hep aynı renk mi abla?
Aynı rengi bir daha üstünden geçerim.
Ben de saçımı bir gün gri yapmak istiyorum abi. Bu konuyu konuşalım mı seninle?
Yakışır.
Gri.
Tamam. Pembe de olabilir.
Abla ikinci challenge'a hazır mısın? Bu sefer ama acımayacağım, yeneceğim.
Hazırım. Tamam tamam, acıma.
Acıma yok zaten.
Sıkıntı yok.
Az önce yenildim bu arada. Bak abla izle buradan ama. Ben uzak seviyorum abla. Kısa mesafe bana taksici gibiyim yani.
<laughs> Sen şeyi de seversin. Emircan İğrek'in. Ben karşının taksisi.
Emircan İğrek'le takipleşiyorum. Ayıptır söylemesi, severim bu arada. O da beni seviyordur umarım.
Ben de severim.
Selamlar buradan.
Bence seviyorum.
Seviyordur. Maçımız da var. Birlikte maçta oynadık. İyi topçu. Bugün kas çalıştım. Üst kol. Gündüz vakti. Arkadaşlar challenge'ı anlatmayacağım çünkü anlatması çok zor. İzlerken anlayın. Ben buradan koşacağım, o kaleyi koruyacağım. Duygu buradan gelecek, bu topa vuracak da. Ama bir şey söyleyeceğim. Adil olması lazım. O yüzden sen say abla. Ben adil bir insan değilim.
Say say, sıkıntı yok.
1, 2, 3, çık! Ne oldu ki? Tuttum işte.
Evet evet, tuttu ya. Merak etmeyin.
Abla şey, kameranın açısı kaymış da almamış değil mi?
Tamam, bir daha yapalım.
Aldı. <laughs> Abla tebrik ederim. Hazır mı abla?
Yes.
Bu sefer sen say ama.
1, 2, çık.
Abla 3 nerede? Ama şaşırttın beni. 3 demedi.
Çık deyince dedin, kaleci komutu dedin.
Abla 3 demedin ama. 3 orada mantık 3 ya. Yok yok 1-0 abla, yapacak bir şey yok.
Tamam, hadi bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Azıcık zeki olmam gerekiyordu. Zaten sorun da bu. Abla hazır mısın?
Yes.
1, 2, 3 çık.
<laughs>
O bir kere olur abla. <laughs> Para inanılmaz yoruldum ya.
Şöyle yapayım.
Sendeyiz abla.
1, 2, 3, çık. Aa! <laughs>
Selçuk geliyor, gol de geliyor. <laughs>
Acemi balık ağlara takıldı.
Abla. Ne haber, nasıl?
İyi misin? Su?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Abla son tur.
Okey.
Atamazsak ikimize berabere. Hazır mısın?
Yes.
Ben diyelim bir dakika. Hadi 3, 2, 1 çık.
Yaralıyım, yaralıyım.
Artık seni istemiyorlar. Neden?
Olduğun kişi yüzünden Emir. Çok kötü kaleciyimiz. Abla helal olsun.
Bravo.
Bende sıra. Atamazsam sen kazandın. Hazır.
1.
3, 2, 1 çık.
Au! Olmadı.
Abla berabere diyelim.
Bence de.
Bak.
Berabere.
Yenişemedik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbi Duygu ablam hakkını veriyor. Arkadaşlar bu arada gerçekten Duygu ablam idmanlı ve gerçekten çok iyi bir kaleci. Ben biliyordum buraya geldiğinde böyle bir şey yaşayacağım ama bu kadarını beklemiyordum.
Hani yaşlandık da aslında ya.
Abla 20, 25, 26 mı oldun?
Kaslandık ya. Keşke.
İnsanın içindeyiz. Atiba ne diyor biliyor musun abla?
İçim genç canım. 18 yaşındayım ben aslında.
Tabii canım. Atiba ne diyor biliyor musun abi? Biyolojik test yapıyorlar. Atiba 38 yaşında, yaşı 20 çıkıyor. Yaş sadece bir sayıdır dostum.
Muhtemelen ben de öyleyim.
Abla ne yaptın? World Viber mı getirdin?
<laughs>
Yeniyor tamam yeniyor.
Tamam, saldırmana gerek yok.
Abla o zaman 3. etaba geçiyoruz. Hazırım abla. Pozisyonumu aldım. İzle şimdi senin için o zaman abla.
Wow!
Abla estağfurullah sana karşı bir şey değildi bak sakın.
Bravo!
<laughs> Vurdurma beni ya. Hayır. Abla helal olsun.
Bravo!
Tuttum gördün mü? Galiba gaza geldim. At abla.
Sakatlanma da. <laughs>
At abla. Duygu abla sinirlendi bu arada. Şutlar sertleşti.
Bütün toplar.
Lan gol sandım. Son abla.
Hadi bakalım. Bravo! Omuz gitti galiba.
Abla.
Eyvah!
Yo abla çok kötü oldu, çok kötü oldu.
Oturtalım mı yerine?
Kamera geldi mi?
Gelmedi daha, bekle.
Dur. Ah, geldi mi?
Çıktı, omuzu çıktı.
Kamera geldi mi?
Geldi geldi.
Abla bu turu ben kazanayım, çok yoruldum.
<laughs> Evet, atamam.
Abla bir tane attın. 6'da 1 ya da 7'de 1. Ben şimdi 2'de 2 yapacağım, tur bitecek zaten.
Evet maalesef.
<coughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Hadi bakalım.
Buyur abla. Hazır mı?
Bak şimdi çok güzel goller yiyeceğim.
Arkadaşlar Duygu abla sezon içinde olduğu için büyük ihtimal çok şey yapmayacak. Kasmadan kazanacak. Neyse ben bir deneyeyim. Abla hazır mısın?
Evet.
Bitti ama bir korktun.
Korktum tabii canım. Gol oluyordu be.
Dönen top. Musa Sow. Ay.
Ho!
<laughs> Eskiden olsa. Abla bravo. Geliyor abla.
Gelsin.
Ya bu ne direkt ya? 2 tane atmam lazım.
Biliyordum. Kötü bir gol yiyeceğimi biliyordum.
Güneş abla güneş. Bir bahane bul abla. Gölgedim.
Evet güneş göremedim.
Ha? Abla atarsam kazanıyorum.
Tamam.
Gole bak şimdi. Ya!
Yemeğe çok hazırdım aslında.
Abla bunu atarsam yine kazanıyorum.
Hadi bakalım. Aa, çok güzel yedim değil mi? İtiraf et.
Bir şey diyeceğim. Bilerek abla niye dalga geçiyorsun?
Vallahi dalga geçmedim. Gerçekten yedim ya. Önümde sekti top.
Abla niye dalga geçiyorsun?
Önümde sekti top.
Yaptığın hoş değil abla ama ben kazandım ben.
Gerçekten yedim.
Ben kazanca bakarım. Ben kazandım abi.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yani sayılır mı? Sayılır. Maçta gol olsa yazacak mı tabelaya?
Tabii ki.
Yazacak. Zaten 2 tane direkten döndüm.
Evet, sen daha iyi.
Tur kazandım.
Kesinlikle.
1-1.
Evet.
O zaman son etaba kaldı.
Hakkın. Ama hakkındı yani zaten. Bu tur ben çok kötüydüm.
Teşekkür ederim abla. Abla penaltılar.
Tamam.
Penaltılarda bugüne kadar yenebildiğim rakip yok. En sevmediğim etaptır. 7 kelimedir. Ortasında A var. Şey şakası kelime. Bir oyun vardı ya. Abla hazırsan başlayalım. 5 penaltı etapımız başlasın abla.
Başlayalım.
Şimdi buraya editörüm şey ikimiz de böyle havalı bakacağız. Böyle VS havasında bir şey.
Boş ver ya.
Taş kağıt makası bırakalım. Sen büyüğümsün. Ne dersen o.
Taş kağıt makas olsun.
Tamam. 1-0. 1-1. 2-1. 3-1. Ben önce vurmak istiyorum.
Tamam. Okey.
Buyur ablacığım.
<laughs>
Yeneceğim. Arkadaşlar izleyin.
Ya! Yalnız yerler kaymıyor yalnız. Tıps, tıps.
Çukurlaştırdım ben orayı.
Helal olsun. Abla kazmışsın buraya. Hoş değil.
Kazdım.
Hoş değil. İkinci penaltıma geliyorum. Ne?
Yemeğe çok hazırdım bunu da ama yapacak bir şey yok.
Ne? Abi iyi oyuncular penaltı atamazmış baba, bunu bilin. Rezil olduk. 2'de 0.
Ah!
Bu ya, bu ya. 3'te 1. Hazır mısın abla?
Evet.
Dördüncü penaltı için. Jorginho. Yorum yok. Konuşursam ağır konuşurum. Bari 5'te 2 yapayım ya. Abla geliyorum. Ben penaltı atamıyorum arkadaşlar.
Ah!
Aa! Git buradan.
Yapacak bir şey yok. Bir ambulans falan lazım mı?
Şimdi hepsini kurtarmam mı lazım? Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Duygu ablamın Instagram'ı burada. Kendisi bugün beni kırmadı. Gerek yok abla çekmeye. Hadi vur yine, tamam.
Hazır mısın?
Hazırım abla.
Hadi bakalım.
Aha tuttum vallahi tuttum. Hepsini kurtarıp bir şov yapmam yok mu? Abla bak benim böyle bir özel gözlerin içine bakayım. Nereye atacağını anlıyorum, anladım. Çünkü abla gözler yalan söylemez.
Anladın mı?
Hayır.
Nasıl tuttun onu ya?
Çok korktum. Çok korktum.
<laughs>
<laughs> Ne yaptım gördün mü Hüseyin? Gol oluyor muydu ayağıma değmesi?
Oluyordu.
Gerçekten mi? Abla bitirelim videoyu.
Mükemmel tuttun. Tamam, bence de hakkındır.
Bitirelim, no ben kazanayım, ben kazanayım.
Gerçekten bu kurtarıştan sonra bitirmeliyiz. Ben bırakıyorum artık, yeter.
Ablacığım özeniyorlar ama çözemezler. Hazırım abla, ayaklar çizgide. Come on, come on, shake you.
Ah be.
Aa, 3 tane tuttum. Abla ikisini de tutarsan ben kazanıyorum.
Evet.
Sendeyiz artık.
Hadi bakalım.
Oğlum yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim.
Bu sefer atacağım. Atıyorum.
At abla at. Elimi çektim.
Evet. Elini çekti. Şike falan yok ama.
Abla vallahi refleks. Neden böyle bir şey yaptım? Neden?
Şike falan yani
Abla hayır, bunu sadece kaleciler anlar. Sana da oluyor mu?
oluyor bazen.
Kur'an çarpsın istemsizce elimi çektim ya.
Böyle elim uzamıyor yani. Bir yerde böyle kalıyor, böyle gitmiyor.
Biri bana para da vermedi, anlamadım ki ya. Bu arada harbi yemin ederim istemsiz oldu ya. Abla atarsan kazanıyorsun, yapacak bir şey yok. Atamazsan berabere.
Tamam.
Abla çok hazırım. Köşeyi seçtim bile.
Al o zaman.
Emiliano. Ya! Hayır.
Şimdi de sevinme sırası, tur atma sırası bende. Ya olur böyle vakalar.
Senin önüne eldiven atıyorum.
<laughs> Boykot.
Boykot. Duygu Yılmaz izleme izlettirme. Hoş değil.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar ben hep böyleyim işte. Kadınların bakışına kanıyorum. Duygu abla buraya baktı.
<laughs>
Ben dedim ki oraya baktığına göre buraya atacak.
<laughs>
Dürüst bir insanmışsın. Kıyak ablaymışsın.
Ama güzel oyundu, boş ver.
Eğlendiysen sakatlanma. Her şey abla dur bakayım. İyisin.
Bir yerimde bir şey yok, sakatlanmadım.
Abla dizde bir şey yok.
Hocam sağlamım.
Sevgili beyler ve yöneticileri, taraftarları, Mustafa Hocam. Sağlam. Ben sağlam bıraktım ablam.
Okey.
Ne olur bana bir şey. Abla sakatlanırsam falan bak benden değil.
Sıkıntı yok.
Abla çok teşekkür ederim bu arada.
Merak etme. Ben teşekkür ederim.
Bayağıdır konuşuyorduk. Ben de seninle yapmak istiyordum zaten bu videoyu.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Yine yenildim.
Yenildin ama olsun.
Abla ben hep önlemler aldım. Öyle.
Ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var. Yusuf hiç durmaz.
Bu kadın buradan oynuyor. Barajlar var. Kalecilerin önünde de baraj oluyor genelde. Oradan yola çıktım.
Evet.
Abla bu kadardı video. Hafta yine geleceğim, yine yenileceğim.
Tamam.
Ama bir daha yapalım. Ben sana söz veriyorum.
Olur.
İdman yapacağım.
Çalışmalısın.
Bir günde Beylerbeyi kadın takımıyla bir şey yapalım.
Yapalım.
Başkanım bu videonun burasına kadar izlediysen yapalım.
Özellikle izleteceğim başkanım.
Vallahi tamam. Başkanım çok da şey yapmayın, kızmayın. Sezon bitince <laughs> yapalım bir şeyler. Duygu ablamın Instagram'ını açıklamaya bıraktım. Hem de buraya Vlogs diye geldi. Teşekkür ederim ablacığım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sağ ol. Ben onlara diyecektim bir an ya sana dedim.
Çok da canını sıkma.
Çok canımı sıkmayayım. Sağ ol abla.
Hı.
Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir abone istesen abla sen deyince olurlar.
Arkadaşlar lütfen kanalına abone olun. Çok üzülüyor. Yani hakkıdır. Hakkıdır yani. Çünkü yeniliyor sürekli.
Oldu mu?
Hani abone fazla olursa muhtemelen o gazla iyi olacak, iyi kaleci olacak diye düşünüyorum.
Roma'da oyunculuk okudum ben, bak ağlıyorum.
Önceden böyle değildi ki. Hevesleri vardı. Deli gibi çalışırdı. Şimdi bakıyorsun eski halinden zırnık kalmamış.